Saadet Partisi Hatay İl Başkanlığı Antakya'da Genişletilmiş İl Divan ve Geleneksel Hatay İftarı programı düzenledi. Yoğun katılım ve coşku içerisinde gerçekleşen programa Saadet Partisi İl Başkanı Mustafa Eğe, Kadın Kolları Başkanı Seda Çiçek, Saadet Partisi Altınözü ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyeleri, Anadolu Gençlik Derneği Hatay Şube Başkanı Serkan Bulut, AGD Antakya Temsilcisi Mehmet İncecik, Saadet Partisi İlçe Başkanları ve il yönetimiyle partililer katıldı. İl Başkanı E, divanın basın açıklaması bölümünde yaptığı konuşmada, bu Ramazan halkımız Ramazan sevincini geçim derdiyle karşılamak zorunda kaldı, dedi.
Ramazan demek mahalledeki esnafı, sokaktaki komşuları, akrabaları iftar sofrasında ağırlamak demekti. Fakat bu Ramazan halkımız Ramazan sevincini geçim derdiyle karşılamak zorunda kaldı. Bırakın iftar davetlerinde misafir ağırlamayı, kendileri için bile iftar menüsü hazırlamak külfete dönüştü. Çarşı pazarda sebze ve meyveler taneyle satılır oldu. Avrupa'da meyveyi taneyle alıyorlar efsanesi ülkemiz için ağır bir gerçeklik halini aldı. İnsanımız eski Ramazanları özellikle de ekonomik koşullar yönünden hakikaten arar oldu. Şimdi aklımızda adeta alay eder gibi 19 yıl hazırlık süreciydi, şimdi yeni başlıyoruz diyorlar. Hazırlık süreciniz buysa icraata geçeceğiniz yıllardan Allah ülkemizi korusun.
Saadet Partisi'nin Altınözü Meclis Üyeleri adına bir konuşma yapan Sıtkı Hamudioğlu da üretimin önemine değindi.
Bugünkü insanların yoksullukları, şu çektiğimiz cefalar üretimsizlikten ve üretim yapamamaktan kaynaklıdır.
Daha sonra ilçe başkanları sırasıyla sunumlar yaptı.
Milli görüş çınarını bırakmıyoruz, bırakmayacağız inşallah.
Konuşmaların ardından son aylarda en çok üye kaydı yapan Kumlu İlçe Başkanı Celil İnal'a İl Başkanı Mustafa E. plaket takdim etti.
En fazla üye yapan abimiz en
Yenilen iftar yemeğiyle program sona erdi.
Hemen akabinde Haziran ayında okulların bitmesiyle birlikte bizim yaz etkinliklerimiz başlayacak. 6 haftalık yaz etkinlikleri programımızı içerisinde Kur'an kursu çalışmasının olduğu, temel İslami bilgiler çalışmalarının olduğu bir çalışmayı inşallah yine.